Umarım duyamamışsınızdır ya.
Hep o mu bizim reklamımızı yapacak?
Teşekkür ederim.
Dakika yirmi iki.
Ne demek? Takip edin oğlum.
Evet.
Adam çalışıyor.
Abi bak, Tamam, dişlerimi takıyorum.
Dişlerini de tak. Tamam, sen kendi kendine deli gibi, deli gibi konuş.
bak. Şu an
Tam yirmi iki aç kan orada.
Aa.
Of.
Deli gibi konuş dedi.
Tamam, taklidim yap.
Çok kötü oynadı, çok kötü oynadı. Kaan yarın gel seni kuvarda sikeceğim. Yarın kuvarda seni sikeceğim Kaan. Hadi gel karşıya, gel karşıya.
Geldim ananı siktim Mert. Ne diyeceksin bu işe?
Ay çok kötü oynadı, çok kötü oynadı.
Amına koyayım. Aynısı işte bu. Olan şey bu amına koyayım ya. Dün atar yapıyor, sikiyorum. Ben çok kötü oynadım, sen hiçbir şey yapmadın amına koyayım. Salak.
Dik yapsana bir.
Bak bizde de sistem geldi. Ya dur bunu Uğur sen bir, bir oh oh yap ya.
Ya ah oh mu yapalım?
Hı, bir oh oh yapalım.
Yap deyince yapacağım.
Yap.
Ah.
Bir daha.
Ah.
Bir daha.
Ah.
Bu sisteme geri geçelim mi?
Mert,
Kovbalayın, müzik yapın.
A a a a a a a.
Kanka geçilebilir ya. Fena değilmiş.
O
O o o. Oğlum ne bileyim.
Mal mısın nesin ya?
Pik yapıyorum, pik yapıyorum.
Abi
Fena. A O
Ho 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 he ho hi hi. Olmuyor mu?
Bir çığlık at bakayım.
Oo fena oldu.
Oha fena oldu lan. Mert bir bu ekrandaki kim? Oğlum bana bir dakika. Bana benziyor mu? Bu benim kaç yıl önceki halim? Chat. Şu an ilk kez beni tanıyan var mı burada mesela? Yayına öyle random tıklayan, daha önce izlemeyen falan var mı? Bu benim kaç yıl önceki halim? İki gün mü? Oğlum iki günde böyle değişemem.
Aynı, Aynı, aynı.
İki yıl önceki halim arkadaşlar. İki. Bak iki yıldaki değişim nasıl? Nasıl Burak sence? İki yıl kanka.
Kanka ben bir değişim göremiyorum. Alttaki mi iki yıl önceki?
Oğlum nasıl değişen bir şey olmaz? İyi ki bir savaş o şeylerini tarih okumuşsun, gelip burada neler diyorsun? Biz burada LoL oynuyoruz.
Ya Kaan sus artık ya, yeter be.
Ne ya?
Atın şunu Discord'dan ya.
Abi Koray'la Rivals'a gireceğiz şimdi. Sen salak mısın Koray?
Stans. Oğlum bir sus lan.
Adam konuşmuyor ki gerizekalı. Sen niye atarlandın ya?
<laughs>
Amına kodumun Koray'ı. Galacticos'ta sonuncu olup ne lan bu atar? Amına kodum sana.
Ya.
Lig boyu motor oldun gelip burada şekil mi yapıyorsun?
gerçekten.
He küfür de mi edemiyorsun? Amına kodum Koray'ı.
Hayır hayır.
Amına kodum Koray'ı. Götünü sikeyim Koray'ı. Küfür de edemiyorsun değil mi sen? Ey sporcu Koray.
Kaan sen bayağı I Q kaybı
Galacticos'tan. Ben mi I Q kaybı?
Ağır.
Abi şimdi bir Rivals oynayalım o zaman. <laughs> Vertemix yok yedinci aya özel abone dansı demiş. Abi dans etmeyi bıraktım ben biliyor musun? Çok iyi ediyordum. Artık ara verdim. Halis Ahmet abi şu banımı kaldırır mısın? Rogo osurdu yazdım diye ban yedim. Twitch'nik halı sağ Halı Sahmet.
Yani halı saha Ahmet otuz bir. Tamam. Halı saha Ahmet otuz birin nickini, yani Hali Sahmet otuz biri açabilir misiniz arkadaşlar? Adam altı üstü Rogo osurdu demiş. Rogo açalım mı Burak bu arada?
Kanka sadece onu dememiştir. Durduk yere banlanmaz.
O zaman
Abuse'lamıştır.
Abi,
Bir bok yemiştir
istiyorsanız ban
abi Rogo banlamış.
kanka.
taleplere bakalım. Rogo mu banlamış?
Abuse'lamış, evet.
Burak karar versin.
<laughs>
Kalsın kalsın. Benim banladığım konumu açmayın kanka.
Tamam dur. O zaman abi o zaman buradan direkt bir ban taleplerine bakalım. Ne F amına koyayım? Abi her boka niye F atıyorsunuz bu chatte? Ben asla anlayamıyorum yani. Nereden açıyoruz ban taleplerini? Topluluk.
E, ban taleplerini bizimkiler bakıp kaldırıyordu. Galiba yok şu an.
Aa.